Asıl taşı biz Türk İslam dünyası olarak Hindistan'da yedik. Babur İmparatorluğu var Hindistan'da. Bu imparatorluğu kuranlar Türkler. 950 sene Baburlar Hindistan'da, yani Türkler ömür sürdüler. Çeşitli isimlerle birlikte. Babur İmparatorluğu'nun gayretleri ile birlikte devam eden imparatorluk hayatı, İngilizlerin Ahmet Sirhindi dedikleri şahsı devreye koyarak birden o düzen bozuluyor. Sirhindi İngilizlerin adına imparatorluk sarayına giriyor. Gayret ediyor, çalışıyor, kendini Müslüman olarak oradaki insanlara, Baburlara, Türklere kabul ettiriyor. Arkasından devam eden süreçte efendim bir tarikatın temelleri atılıyor. O temelleri atanlar daha önce Kazan Hanı Halil'le beraber olanlardı. Kazan Hanı Halil o şahsı tam 6 yıl baş cellat olarak değerlendiriyor. Baş cellatlıktan zaten nefsi öldürmek için de cellat olmak lazım. Herhalde bu anlayıştan olacak ki bir tarikat inşa ediliyor. İşte bu tarikat Hindistan'da neşvü nema buluyor. Kimle? Ahmet Sirhindi ile beraber.